15 Haziran 2020 günlerden salı. Evet, havalar da ısınmaya başladı. Evet. Bir gene çekirdeksiz bir bağımız. 15 Haziran tarihinde yapraktan anlaşıldığı üzere büyük ihtimalle bugün bitirmişler bu olayı. Bugün budama işini, yaprak alma işini, filiz alma işini. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Tabii bu videoyu çekmemdeki amaç şimdi buradaki üreticimizin yaptığı hatayı sizlere göstermek. 15 Haziran ve gün ısın sıcaklığı artmaya başladı ve artık bağlarımızın riskli bir döneme girdi. Bu aşağı yukarı 25 Haziran'a kadar sürecek bu. Gün dönümüne yaklaşıyoruz. Bu dönemde açılmış olması büyük riskleri taşıyor. Şimdi birazdan büyük ihtimalle olasılıkla da yanmaya başlamıştır. Bugün almışlar. Gördüğünüz gibi filizleri çok kısa kesmişler. Tamamen salkımlarımız, yani üzümlerimiz savunmasız bir halde güneş ışınlarına maruz kalacak. Şimdi bunun neticesinde yanmalar da başlayacak. İncelemelerimize başlayalım. Bakalım bu noktada hiç yanma olmuş mu, olmamış mı? Evet, evet. Evet. Evet, işte şurada gördüğünüz gibi. Evet, işte güneşe maruz kalmanın bedeli başlamış. Yani bu artacak. Bu hızla artacak. Görüyorsunuz şurada yukarıda artacak. Evet. İncelemeye devam edelim. Evet, burada şurada görüyorsunuz çok daha bariz güneş yanıklığı. Bakın yaprak alımı bugün bittiği halde güneş çok hızlı bir etkisini göstermiş. Gördüğünüz gibi tepelerden yanmaya başlamış. Şimdi bu noktada üreticilerimizi biz bilinçlendirdiğimiz halde zamanındaki işçiliği yapamıyorlar, gecikiyorlar. Bir sürü sebepleri var. Bunda haklıdır, haksızdır bilemiyoruz ama sonuç itibariyle yapılması gereken bir olay. Güzelim üzümler deforme oluyor. Evet, şuradaki Bariz bir güneş yanığı olayı. Bakın tanelerimiz artık yanmaya başlamış. Etkisini göstermeye başlamış. Evet, bu hoş bir durum değil. Gördüğünüz gibi çok sıkıntılı bir durum. Evet. Gördüğünüz gibi güzelim salkımda zararlanmalar başlamış. Henüz bu tarafta yok. Bu tarafta neden yok? Çünkü yaprak alımı bugün başladığı için güneşin etkisine maruz kalmadı. Bu kısım yarın sabah güneşiyle beraber zarar görecek. Umarım az bir zayiatla bunu atlatırız. Gerekli tedbirlerimizi aldık. Bu tedbirler umarım faydası olacaktır. Hepinize sevgilerle.